Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört oyuncu kariyeri Arda Güler videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Real Madrid olarak Celta Vigo'yu konuk ediyoruz. Santiago Bernabeu'da yağmurlu bir hava var. Arda Güler'in yine kondisyonu çok düşük. Ama olsun, elimizden geleni yapacağız. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. En az iki gol at. Maça başlayan taraf Real Madrid olarak biz oluyoruz. Haydi çocuklar. <clears throat> Alalım bu maçı. Arda Güler. Militao, Arda. Şimdi Arda. Arda Güler. Arda yine Messi'ye dönüştü orada. Güzel bir orta gelir mi? Geldi Kolo Muani. Çok iyi orta, çok iyi kafa. Kolo Muani bir şut daha kaleci. Arda pası istedi. Ayağının dışıyla vuracak. Arda vurdu, kaleci Marquez'in. Hadi bir uzun top şimdi. Hadi bizde olsun. Haydi Rudiger. Arda. Arda çalımlarla gidiyor. Arda Güler çekti topu. Şimdi Garcia'yı gördü. Garcia'dan Arda'ya. Arda vuruş. Olmadı. Çok kötü vurdu. Marquez'in kale vuruşunu kullanıyor. Haydi Reece James, aferin. Arda. Bir çalım daha. Arda Güler bırakmadı topu. Arda. Çekti topu. Kolo Muani. Kolo Muani. Korner. İyi oynuyoruz. Güzel oynuyoruz. Arda Güler. Kaleye baktı. Vurdu ve golü attı. Arda Güler. Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. Harika bir gol. Mükemmel bir plase. Geleceğin yıldızı demiyoruz. Geleceğin süperstarı demiyoruz. Harika vurmuş tam köşeye Arda. Ancelotti böyle tebrik etti oyuncusunu. Arda Güler bir sıfır yapıyor skoru. dokuz virgül üç ortalamayla oynuyoruz şu anda.
Şimdi Celta Vigo tekrar gelmeye çalışıyor. Bırakmayın abi, bırakmayın. Garcia bas. Bas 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 Joselu. Çıkarmayın, çıkarmayın. Çıktılar ama Dotor. Silva. Bas abi bas. Geriye, geriye dönecek o. Çıkarmadık. Hadi be. Tüh. En geriye kalecilerine döndüler. Basmaya devam. Oo, güzel pas. Bu sefer çıktılar. Sanchez. Valverde çok güzel girdi araya. Kolo Muani. Valverde Arda'yı gördü. Arda topu aldı, sakladı. Vuracak, vurdu kaleci Marquez'in. Aynı golden bir tane daha gelir mi? Arda. Arda! <laughs> Arda Güler. iki sıfır. iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır. Takım arkadaşlarıyla kutluyor golü. Çok klas bir gol. Celta Vigo kalecisi şoka uğradı bu golün ardından. Seken topa plase yaptı. Seken. Harika vurdu be. Ulan ne gol be. Uf. İşte bu be. Arda Güler takım arkadaşıyla sevincini paylaştı burada. Santiago Bernabeu'da Arda Güler şov. iki sıfır. Şimdi Sanchez. Tüh be. Haydi Bernardo Silva, verme onlara fırsat. Arda bastık, alamadık. İyi geldiler. Aman diyeyim. Arda Güler top istedi, aldı. Attı Silva'ya. Güzel pas. Joselu bıraktı şimdi Arda Güler'e. Arda kendi gidiyor. Arda. Çalımlayabilse orada. Joselu vur abi ona. Korner. Çok güzel. Çok güzel getirdik. Bir gol daha gelir mi Arda'dan? Arda dışarıda bekledi bu defa. Arda ayağının dışıyla vurdu. Defans. Defans izin vermedi topun kaleye gitmesine. iki sıfır. İki güzel gol Arda Güler'den arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Şimdi Mingueza. Yine baskıyla başladık. Beltran. Alamadık baskıyla topu. Reece James güzel geç şey kapattı önünü rakibinin. Arda kendi gidiyor, biraz yoruldu. Haydi. Hadi be. Arda pas istedi. Arda çekti topu. Korner. Arda Güler. Sevdiği yerler yine defans. Hah, nereye attın o pası ya? Reece James'in pası Arda. Valverde. Kolo Muani. Pas yapıyoruz. Şimdi Militao. Arda. Reece James. Ulan Valverde. Hocam faul ya. Reece James. Aç ortayı, vur kafayı. Korner. Bu sefer Arda aldı. Ya kendi adamımdan döndü ya. Tüh. Tchouaméni baskı. Baskıya devam. Joselu bas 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 bas. Bas bas bas, döndürme onu. İyi bastık ama olmadı. Ben oyuncu değişikliği isteyeyim ki hiç gücü kalmıyor çocuğun ya. Kolo Muani. Aldafsari. Aman dikkat, aman dikkat. Aferin. Şimdi bir güzel pas gelir mi Arda'ya? Geldi. Çok güzel. Arda. Arda geçti rakibini. Arda. İçeri hadi be. Arda pas istedi, aldı. Reece James orada. Reece James bıraktı Arda'ya. Arda. Sevdiği açıyı arıyor. Maalesef kaptırdı top.
Şimdi geliyor Celta Vigo. Tchouaméni izin vermedi. Hadi be. Çok yoruldu abi. Hiç gücü kalmadı çocuğun. Tüh. Ya değişiklik istedik, maç bitti. Anasını satayım ya. Bak işte. Arda. İlla o on nokta sıfır dokuza inecek yani. Valverde vur lan. Vur abi. Aferin. Korner olsun. Çıkalım. Çok güzel bir maç çıkardık. İki gol attık. İki güzel gol arkadaşlar. Çok yoruluyor maalesef. Yani dinlenmesi gerekiyor Arda Güler'in ama olsun. İki golle tamamladık maçı. iki sıfırda sona erdi. on yedi ve otuz dördüncü dakikalarda geldi gollerimiz. Hemen aktivitelere bakalım. Biraz da kendimizi takdir edelim. Anası satayım hep. Oyuncu menajerimiz bugünkü maçtan sonra sosyal medya iyi performanslarına başman harika bir şey. Eyvallah, sağ olasın, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. İki harika gol attım ve gerçekten mutluyum. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.